3 kişi Keko. Elo.
3 kişi Keko.
Ananı sikeyim.
Keko, Elo.
Burada sokaklar.
Fazlaca dar kovalar memurlar.
Ananı sikeyim ya.
O da da. Helal, bravo.
Halimi bilmez, sadece para ister. Sorsan hiçbiri sevmez. Gizli gizliden dinler. Onlar böyledir, hayat böyle. Kimse güvendiği kişiyi seçmez. Sıkıntın varsa söyle diyorum, bıçak ağzından geçmez. Valla bugünler Aşkım.
Gel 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 gel.
Helal.
Hep yanımda olacaksın.
Helal lan.
Silahım var daha. Yukarıdan bilmiyorum.
A mı oynayacak?
Masadan herkes kalktı ama günahlar bende kaldı. Sana anlatmak isterdim ama bilmediğin şeyler var. Ağlayabilmek isterdim. Benim unuttuğum hisler var. Tekrar
Oy!
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha bekle. Bir tane daha bekle.
Backside. Backside vurdu. Spike yukarıda yukarıda.
Sol çıktı. Kırdım. Kıramadım. Helal.
Bravo, bravo.
Sana anlatmak isterdim ama hep bilmediğim yollardayım. Kendime dedim 50 kere boş ver sorma, duman oldu atmosfer. Yaparım kızımı iPhone'uma poster. Bana yeni aldığın elbiseyi göster. Bana yeni aldığın elbiseyi göster. Yine yalan söyledi gözler. Duvarlar gelir üstüme üstüme, dünyalar gelsin önden.
Lamba 1.
Oturun biriniz.
Sana anlatmak isterdim.
Çık, çık.
Bilmediğin şeyler var. Ağlayabilmek isterdim. Benim unuttuğum hisler var. Tekrar gülümsemek isterdim. 18'ime bayağı yıl var. Sana inanmayı isterdim ama kızım o yolda trafik var.
Heaven çok kötü kurulduk ya.
Geri gidebiliyor musun bir şey atayım. Ben at.
İkisi de bir Heaven. Helal. Helal.
Heaven atladı.
Atladı.
İki.
Helal,
Helal be.
Vardır. Eğer helal.
Nice Mars. Bravo.
Longa dikkat.
Glove, Glove City. Mı?
Bir can bir can.
Nice lan, nice
Helal Mars.
Flash var mı? At.
Sana anlatmak isterdim ama bilmediğin şeyler var. Ağlayabilmek isterdim. Benim unuttuğum hisler var. Tekrar gülümsemek isterdim. 18'ime bayağı
2 2 hala 2. Kaydı orada.
Değilim.
Bir burada.
Biri window bir.
Bu adam ne ara geldi anasını satayım. Çok
İki tane var, iki tane var.
Sağ yakın var.
Bravo lan size.
Sarsıldı ne Helal.
Abi
Nice, nice. Yakalandı, yakalandı.
Bıçak serbest mi?
Nice, bıçak serbest değil abi.
GG guys.
Eline sağlık.